Ulan çimento taşlaşmış bazı yanları. Dostlarım bu arada hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Eğer çocuklarınız televizyon başındaysa lütfen rica ediyorum onları alın. Çünkü bugün bir kısmını tişörtsüz çekeceğim. Burası inanılmaz sıcak, kusura bakmayın. Yani en son şey aslında video yapmak şu an. Ama dedim video da çekeyim. Şimdi buraya usta bulamadığım için kendim su basman yapıyorum. Bu sefer bunu tuğlayla yapacağım da bir dahakileri hep taş doldurup yapacağım. Basit bir su basman, zaten üstünde çok yük olmayacak. Sadece köpek kulübesi. Bu arada yeni sürprizler var, onları göstereceğim size. Şunu bir bitireyim kabasını. Maalesef usta, müsait usta yok. Halil abi çalışıyor. Herkes dolu, sezon açık. Dedim ben de kendim yapayım.
Bu kadar bir kulübe yapacak ustalık var zaten bende. Dostum limonik kontrolleri yapıyor. Anam. <laughs> Şimdi bu arada bunu yaklaşık bir saatte yapabildim. Aslında daha kısa sürerdi ama bir saat kadar zamanımı aldı. Sadece sorun bu tarz işlerin ya enteresan bir şekilde el arabam bile delik arkadaş. Bakın el arabası delik. Neyse şimdilik iyi bu.
Bu arada metre olarak ebat bakın. Şuraya kadar 1.20. Yani 1.20 böyle gidecek. 1.10 da böyle. Yani rahatça mesela haydut ebatında bir köpek buraya rahatça girip yaşayabilir. O duvar örme payını da ayarlayacağım. Yani rahatça burada yatıp kalkabilecekler. Gel pis, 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 pis. Anam bıcık oyun oynuyordu. Gel pis, pis. Bak diğeri de orada. Pis, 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 pis. Gel babam gel. Pis, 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 pis. Bunlar çok şirin dostlarım ya. Bunlar buranın böyle ufaktan neşe kaynağı hem de buranın fare avcıları olacaklar. Fare popülasyonu bu kardeşler müthiş bir şekilde koruyacak. Gel babam. Bu arada bunların ismine bayağı bir istek olmuştu. Yani yorumlara bakmıştım isimlere. Bir sürü insanlar bayağı güzel isimler paylaşmış ama ben hala karar veremedim. İkisi de erkek bu arada. Yalnız bir Limon ismi sanki güzel olacağını düşünüyorum. Birinin ismi belki Limon olabilir. Ana oyun yaptı. Neyse buradan bir çıkayım. Bakın sulamam 10 numara bir şekilde çalışıyor. Geçen videomda bazı arkadaşlarımız anlayamamış benim burayı niye suladığımı. Şimdi ben buraya tohum attım. Yüzeysel tohum. Artı burada yonca ve buğday karışık. Yani yoncalar biraz kurudu ama ben 2-3 günden beri sulamaya başladım. Yoncalar tekrar çıkmaya başladı. Yani bura aktif sulandıkça göreceksiniz. Amacım burayı yeşillendirmek. Anam tevşişe geldiler. Yok teşhis, teşhis. Şimdi dostlarım yeni kardeşlerimiz geldi. Onları göstereceğim. Alabay yavrularımız gelmişti biliyorsunuz bir önceki videoda. Bu arada Instagram'dan bayağı alabay yavruları için soranlar oluyor. Şimdi ben size hangi yavrular sahiplendirildi, hangileri sahiplendirilmedi onları göstereceğim. Koyunlar yatıyor sıcaktan. Bakın şu an güneş yok. Akşam hava üstü. Akşamüstü olduğu için bir yavrumuz gitti. Burada biliyorsunuz 3 yavrumuz vardı. Bu zaten burada duracak bir 3 ay. Şu zaten Kanada'ya gidecek. Bir tanesini sahiplendirdik. Ama sahibi gelip aldı. Şimdi burada şuna bak taşlar. İşte bu bir an önce kulübeleri tamamlayıp köpekleri ip gibi dizmem lazım.
Böyle ayrı ayrı olduğu zaman nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir buraya geliyorum yemek veriyorum. Bir oraya gidiyorum yemek veriyorum. Zorlanıyorum. Bunları şimdilik bağırım. Dostum şimdi geceyi sahiplendireceğim. Eğer ilgilenen arkadaşlar olursa bana Instagram'dan ulaşsın. Çok uçuk bir rakam değil. Yani benim kafamdaki hani iyi bakabilecek birine 5000 TL gibi bir rakama vereceğiz. Aslında gecenin minimum ederi piyasası 15.000'den aşağı bulamazsınız bu kalitede. Verme nedenimize gelince ben bir karar aldım. Yani Birol'la. Ben dedim ki Birol, ben kangal ırkını daha çok seviyorum. Kangal ırkına yoğunlaşalım dedim. Kangal'ın en iyi örneklerinden bakalım. Gece de güzel. Güzel ama yani çok çok farklı köpekler olsun istemiyorum. O yüzden eğer ilgilenen olursa geceyi alabilir. Fiyatı 5000. Otobüsün gittiği her yere gönderebilirim. Tabii yol ücretini siz karşılarsanız. Şu an aşağı yukarı 6 aylık. Daha yani gelişiminin yarısında. Tahminime göre de bir 70 santim bir köpek olacak. Yani 70-70'in biraz üstü de olabilir. Hem haymana karası soranlar da oluyordu. Onun için maalesef geceyi göndereceğiz. Bak bak bak, hepsi sıkılmış. Şimdi şu tarafa gidelim. Havada tam kararmadan. Krallar dinleniyor musunuz? Bak kanları şiş hepsinin. Yalnız koyunu güzel kırpmışım ha. Aslında şu an bu koyuna var ya erkek lazım. Bunun eşleşme zamanı yine geldi. Haydut ne yapıyorsun babam? Dostum şimdi 3 tane yeni yavrumuz geldi Sivas'tan. Onları göstermeden önce alabaylara bir geçeceğiz. Alabaylar için soran arkadaşlar var. Bazılarına cevap yazamadım, kusura bakmayın. Çünkü çoğu zaman çok üst üste DM geliyor ve hangi birine vereceğimi şaşırıyorum. Şuradan da bir suyumu içeyim. Bazılarını da veriyoruz. Fiyatı çok geliyor. Ama dostum alabay piyasası yani biraz pahalı. Yani bir kangal gibi 10'a 20'ye değil, daha üstü fiyatlara gittiği için. Şimdi şurada iki tane var. Şu siyah sahipli. Bakın bu sahiplendirildi. Şu sarı sahiplendirildi. Şu erkek olarak şu var. Bu arada Anka'yı da buraya aldım. Aha. Aha mevzu var. Şşt, dur.
Şimdi bazı arkadaşlarımız bana vay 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 Ankara'ya bak. Gider yaptı. Dostlar görüyorsunuz değil mi Ankara'daki cesareti? Hepsi yaş olarak aynılar. Hepsine bak atar yapabiliyor. Neyse. Şimdi alabay ırkı güzel bir ırk. Şu yavru sahiplendirilecek bir erkek. Bu arada bu da alabay. Ama kuyruğu kulağı olduğu için size tuhaf geliyor olabilir. Bu dişi de sahiplendirilecek. Yalnız dediğim gibi fiyatları uygun değil. Zaten bunlar benim değil. Benim Birol'dan aldığım bilgiyi aktarıyorum size. Yani 25 bine şu yavruyu veririm dedi Birol. Bu da büyük bir ihtimal aynı fiyat. Onu tam sormam ama ikisi de bunun kuyruğu kulağı. Bunlar aslında bu arada bunların hikayesini anlatayım size. Bunlar aslında geç geç bana dalacak şimdi. Bu alabaylar aslında sahiplendirilmiş yurt dışına. Ama adam ücretini falan da vermiş. Sonradan vazgeçmiş. Yani yeri müsait mi olamamış? Ailevi nedenlerden dolayı adam vazgeçmiş. Yavrular da bize geldi. Aslında bu yavrular zaten sahiplendirilmişti. O yüzden tekrar satışa sunuluyor. İlgilenenler olursa bu erkek herhalde 4 aylık mı 3 aylık mı ne? Bu da dişi. Soran arkadaşlar için buradan tekrar bilgi vermiş oldum. Tekrar söylüyorum, bu sahiplendirildi, bu sahiplendirildi. Bunlar gidecek. Çavuş ne yapıyorsun babam? Şimdi anam <laughs> gel bakalım buraya bıcık. Ya ben buna mesela bu var ya, bunun karakter müthiş. Bu insana çok düşkün bir kardeş. Dur çavuş dur. Bu insana acayip düşkün. Şimdi şuraya geçip yeni yavrularımızı göstereyim size. Dostum bunlar dün değil, dünden öncesi gün geldi Sivas'tan. Ana. <laughs> Şimdi geç bak geç. Oy. Dur dur dur. Dur. Şimdi tam detaylı gösteremiyorum. İçerisi biraz karanlık. Ama daha detaylı görürsünüz sonra. Bak. Dostum bunların anne babaları sürüde aktif çalışan, kendini kanıtlamış köpekler. Yani o köpeklerin yavruları. Üçü de kardeş.
Bunları bir tanesi bunların da sahiplendirilecek. Bu arada. Yani şu bizde kalacak. Şu kız zaten. Şu bizde kalacak. Başka şu iki yavrudan da biri bizde kalacak. Eğer ilgilenenler olursa bunu da göstereyim size. Dur babam dur. Gel gel gel. Şunu göstereyim bakın. Bir bu var. Erkek yavru. Bir tanesi bu. Kusura bakmayın. Hoppa. Diğeri de şu. İkisinden birini ilgilenenler olursa ulaşabilir. Bir tanesi de bu. Çok güzel yavrular. Bunların babaları bizim çavuş gibi değil. Yani boyları bir tık uzun. Yani iri kangal seven arkadaşlar için ya bunlar 80 santimetreyi görecek erkekler. Benim için boy çok önemli değil kangallı ama boy takıntısı olanlar için en azından buradan bilgi vermiş oldum. İlgi gösteriyorlar bana. Bak şu esmer olacak. Şöyle göstereyim. Bu esmer olacak. Bu açık olacak. Bu da erkek. Dostlar bu yavrular da sade benim olmadığı için hani fiyat konusunda nasıl söyleyeyim size, yani 15.000 10.000 bandında değil, biraz daha yüklü miktar. Bu arada yavruları bir çıkartıp dışarıda gösterme kararı aldım. Bu arada videonun başında biliyorsunuz çıplak, hatta şu anda çıplak. Lütfen kusura bakmayın, yani biliyorsunuz ya da şöyle izah edeyim, en son şey göbekli vücudumu size göstermek olurdu. Ama çok sıcak. Şimdi yavruları bir çıkartıp size dışarıda göstereyim. Haydi babam gelin. Gel. Aha Puf da geldi. Uuu maşallah nasıl hareketliler. Aha. Diken battı bak. Dostlarım hem dışarıda ben de bir net göreyim. Şu dişi bize kalıyor, şu dişi. Şuna bakalım erkek. Şuna bir bak. Fif çekil bir. Sonra şu da erkek. Dışarıda bakayım. Ona göre seçerim ya. İkisinden birini demiştim ya. Ben kendim seçeyim. Diğerini alacak arkadaşlar alır. Şu ikisini bir izleyelim. Bakalım şuna, şunu beğendim ya, bu güzel. İkisi de birbirinden güzel. İkisi, üçü kardeş zaten bunların. Maşallah. Kara kafalı bak, esmer. Simsiyah kafası var.
Postları falan güzel. Şunun postu bir tık daha uzun. Ne yaptın babam? Şuna bakalım bir de. Bu da güzel. Ben kangalda açık ton seviyorum. Yani açık renk seviyorum. Çok esmer sevmiyorum ama çoğu insan da koyu, kırçıl renkleri seviyor. Fif, çekil oradan. Şu kızı çok beğendim. Dostum telefon geldi. Hem biraz da yavrular sakinleşti. Kusura bakmayın videoyu durdurdum. Bak dişi çok güzel ya. Tam istediğim şeyde. Hepsi birbirinden güzel. Yalnız bunlar bir kaşınıyor ya. Ben bunları bir ilaçlama yapayım. Niye kaşınıyor bu? İç dış paraziti yapılmış yani öyle bir kene pire falan görmedim üstlerine. Valla ikisi de birbirinden güzel ama ben şunu tutmak istedim kendime. Yani şu yavruyu sahiplendirebiliriz. En azından hani çiftlikte bir tane koyu renk dursun. Bari ne yapalım? Dur lan dur, ayağımı ısırıyor ya. Ha, dur. Gelin hadi gel şöyle biraz yürüyelim. Bu arada bak şu sulama fıskiye çıkmış. Bu içerideki samanları da çıkarttım mecbur. Çünkü bu kardeşler kalacak yer yok. Her yer dolu. Dedim oraya muhafaza edelim. Hani aşıları falan yapıldı gerçi. Sıkıntı yok. Yani buraya gelmeden önce yapılmış aşılar. Ama maşallah çok güzel yavrular dostlar. Yani güzel. Kaliteli. Kimse bunlara kangal değil diyemez. Baba suyun altına girdiler ha. Islanacaklar. Aha. Aha yağmurun altına girdiler. Baba kaçtı. Bunlar büyük bir ihtimal ya 50 günlükler. Aynen 50 günlük falanlar herhalde yavrular. İyi biraz rahatlasınlar. Pıs pıs pıs. Gel. Baba kediye bak. Fuf'un yanından geçti. Çok şirin ya. Ama biraz daha büyüseler. Çok kedilere baktım çok küçükler. Bu arada kedileri isteyen benden oldu bakın vermedim. Çünkü çok sevdim onları. İkisi de birbirinden tatlı. Babam ne yapıyorsun? Size daha isim bulacağız ha.
Bakalım. Ben büyük bir ihtimal şunu kendimize tutuyorum. Şunu zaten kendimize, şu sahiplendirilecek. Dostlar bu yavrular bu arada bir rol getirdi. Dediğim gibi hani fiyatlar öyle uygun değil. Ulaşacaklar. Çok üst düzey kaliteli yavrular bunlar. Yani ona göre ulaşın. Bir tanesini isteyene sahiplendirebiliriz. Erkek yavru bu arada. Bir tanesi dediğimde şu. Şunu isteyen sahiplenebilir. Babalarının, annelerinin resimlerini de buraya küçük olarak paylaşayım. Görün. Bu arada bu ne? Burada iğne mi çıkmış bu diken? Haydut ne yapıyorsun baba? Bak kimlerle tanıştıracağım seni. Gel. Bakalım Haydut'u görünce böyle bir çekinme yapacaklar mı? Bak biraz çekindi o. Ama yavru normal. Bak bak bak. Baba. Bakalım şu nasıl yaklaşacak Haydut. Bak şu hiç yaklaşıp koklaşmadı bile. Aha, Haydut'a gider yaptı. <laughs> Tatlıcıklar ya. Dostlar videonun da yavaş yavaş sonuna geleceğim. Dediğim gibi alabayların iki tanesi sahiplendirilecek. Gece sahiplendirilecek. Otobüsle gönderebiliriz. Ondan sonra yavrulardan bir tanesi, yani şu ortadaki yavru sahiplendirilecek. Daha küçücük bunlar, bıdıcıklar. Bunların anne babalar hep kurtla savaşmış köpekler. Sürüde kendini, yani koyunlarını sahip çıkan, görevlerini layıkıyla yapan köpekler. Abi akşamüstü ne güzel ya. Hava, var ya şu an yazının en güzel saati bu saat dostlar. Cehennem, cehennem. Ya öyle bir şey ki bir de nemin olması beni tiksindiriyor. Şimdi şu, bu arada güvercinlerle de bir vlog çekeceğim. Yeni yavrularımız çıktı. Baba baba. Abi şu dişiye hasta oldum ya. Maşallah. İnşallah başlarına bir şey gelmez. Sağ salim büyütürüz. Renk tonu da çok güzel. Boz. Babam dur dur. Bak etraf şişe var. Ay, pok yaptı. Baba. Kedi gördü hemen geldi onun yanına.
Neyse şimdi bunun duvar örme işi var. Duvarını öreceğiz. Tabii bu daha hala bitmedi. Bu tahtalar yandan çıkıp yanlarını güzel sıvayacağım. Bu kuruyacak. Üstüne bir kat daha geçeceğim pürüzsüz bir şekilde. Ondan sonra da zaten aşama aşama çekeceğiz. Bundan yaklaşık 10 tane yapmam gerekiyor. Yani ahşap kulübeyle falan uğraşmayacağım. Çünkü ahşap kulübe hem çok sıcak oluyor hem çok soğuk oluyor. Kışın hem de dayanmıyor dostum. Köpek ısırıyor, üstüne çıkıyor falan filan. Bari şöyle ömürlük olsun. Abi şunun tatlılığına bak ya. Ay maşallah sen ne güzel bir kızsın ya. He, he? Çekinme, çekinme. Şimdi daha bugün ilk defa dışarı çıktılar buraya. Alışkın değiller tam. Bak bu kedi, bu genelde hep burada takılıyor. Ona dikkat ettim. Hep burada haymana karasıyla işte Eliz'le falan oynuyor. Dostum gecenin gitmesine biraz üzgünüm ama ne yapalım? Yani güzel bir köpek aslında. Sert bir köpek. Ama mesela bu gerçekten böyle müstakil bahçesi olup da güzel çoban köpeği beslemek isteyen bekçilik için çok uygun. Sürüye de uygun bir köpek. Koyuna kuzuya alışkın. Ama ben tek bir şeyden yürümek istiyorum. Kangal'dan. Hani alabaylar filan inanın burada geçici duruyor. O bir o rica ettiği için. Burada da artık videomu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.